Primer, sekonder, tersiyer ve kuarterner karbon. Nedir bunların Türkçesi? Birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül karbon. Burada ben bunları şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül diye sembolize edeyim. Örnekler vermişim. Daha doğrusu bir bileşik var. Bileşikteki karbonları farklı farklı renklere boyamışım. Bu karbonları birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül şeklinde nitelendireceğiz. Nasıl nitelendiriyoruz? Çok basit. Sizin seçtiğiniz karbona, mesela benim şuradaki ilk karbonuma bakayım, kırmızı renkli. O karbona kaç tane karbon bağlı? Buna göre karar veriyoruz. Eğer bir tane karbon bağlıysa, evet zaten bakın bir tek bu karbon bağlı. Şunları karıştırmayın. Bunlar buradaki karbonumuza bağlı değil. Onlar başka karbonlara bağlı. O yüzden benim seçtiğim karbon